Hukuki haklarınızı anlatmak için bir araya geldik. Suçun gerçekleştiği kişi ve netice olarak değiştirdiğimiz iki konu var. Suçun neticesi nedir? Ölüm mü, yaralanma mı ya da sadece ölüm ya da yaralanma olmamışsa mala zarar verme mi? Bunları tartışıyoruz ve bunun sonucuna göre ceza hukuku bakımından sonuçları değişiyor. Herhangi bir vatandaş da bu şikayeti yapabiliyor. Nereye yapıyoruz bu şikayeti? Vatandaş suçun gerçekleştiği yere yapıyoruz. Burası neresi? Maalesef 11 ilimizden herhangi biri. Fakat şu an orada değilsiniz. Oranın adı altında buradan savcılığa başvuruda bulunabiliyorsunuz. İdare alanında sorumluluk sahipleri, yapı denetimdekiler, ruhsat verenler, kimi delillerimizde kimi suçlu görüyorsak, kimin sorumlu. Şimdi ölüm deprem dolayısıyla olduğu için 3 seçeneğimiz var. Olası kastla mı ölüm, basit taksir mi, bilinçli taksir mi? Bunlar ne demek? Onlardan kısaca bahsedeyim. Bu kadar çok can kaybının yaşandığı bir durumda bizler, yakınlarımız ve vatandaş olarak şikayeti bulunmalıyız, hakkımızı aramalıyız diye düşünüyorum. Diyelim ki şikayetçi olmadınız ve bir kamu savcılık kendiliğinden bir dava soruşturmayı başlattı. Daha sonra da kovuşturma aşamasına, yani dava aşamasına gidildi. Siz bu konu hakkında bir fikir sahibiyseniz.
Bizim haklarımız ne? Buna bir başlık olarak mirasçılık belgesiyle başlamak istiyorum. Üzgünüm, bu deprem felaketi dolayısıyla yakınlarını kaybedip onların işçilik hakları olabilir, bina sahibi olabilir. Bu nedenle görülen zararların tazmini onların tarafından açılan ve yürütülmekte olan davalarda halihazırda işleyen yargılama süreçlerine müdahil olarak katılabilmeniz için bir mirasçılık belgesi almanız gerekiyor. Mirasçılık belgesi eğer Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız kimlik kartıyla noterden veya sulh hukuk mahkemesinden alınabilir ama pratik olsun istiyorsanız sulh hukuk mahkemesinden çok rahat alabiliyor, noterden çok rahat alabilirsiniz. Ama Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değilseniz ya da yasal mirasçı olarak gözükmüyorsanız ya da çifte vatandaşsanız bu sefer ölenin bulunduğu yer sulh hukuk mahkemesine başvurarak mirasçılık belgesi almak zorundasınız.
Biz 8 Mart etkinliği olarak bir program düzenledik aslında. Depremzedelerimize bu yaşadıkları zor süreçte işte başlarına gelecek konuları, hukuki süreci, bu süreçteki haklarını, hakların başvuru sürelerini, başvuru yöntemlerini gönüllü avukatlarımızla Mersin Barosu Kadın Hakları Merkezi'nden bize destekte bulunan gönüllü avukatlarla böyle bir bilgilendirme programı yapıyoruz. Depremden etkilenen vatandaşlarımıza bir hijyen seti hazırladık. İçerisinde el kremi, hijyenik ped, Diş fırçası, diş macunu, tarak, rolon, deodorant gibi ürünlerin bulunduğu bu paketi tüm depremzede bölgelerimize sevgiyle ulaştırmak istiyoruz.
Burada barınma ihtiyacımız, yiyecek içecek temel ihtiyaçlarımızın hepsinin karşılandığını söyleyebilirim. Mersin Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Vahap Seçer'den ve bütün çalışanlarından çok teşekkür ediyorum. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü, bizi unutmadı, bizlere ayrı ayrı hediyelerini sundu. Onun için de çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun belediye başkanımızdan, hizmet verenlerden. Yani eksiksiz, kusursuz bize ilgi, alaka, hizmet yapıldı. İnkar edemeyiz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Bütün Mersin, Tarsus halkına, hizmet edenlere, yetkililerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bütün Dünya Kadınlar Günü, bütün kadınların Kadınlar Günü'nü kutlarım.
Merhaba. Kadınlarımız. Kendinize çok iyi bakın. Çok sağ olun. Tamam. Geleceğin kadınları olarak.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kutlu olsun. Merhaba. Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Sağ olun. Teşekkürler. Ablacığım, Kadınlar Günü kutlu olsun. Çok sağ olun. Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Çok sağ olun.
Teşekkürler sizin de.
Canım. Hepimizin kutlu olsun inşallah. Teyze burada mı?
Teşekkür ederim.